Üçüncü sınıfın son yarışmaları başlıyoruz. Tebrikler. 200 artı 400.
600.
600. 600 eksi 500.
500. 100.
100. 300 artı 500.
350. 800.
800. 800 artı 400.
1200.
1200. 1200 artı 100.
1300.
1300. 1300 artı 500.
1300.
Artı 500.
1300.
Artı 5. 1800. 1800 eksi 1000.
2000. 100. 800.
800. 800 artı 300.
900. 1000. 2000. 3100.
1100. 1100 eksi 600.
Ay 500.
500. 500 eksi 350.
250. 250.
150. 700 eksi 450.
300. 250.
250. 900 eksi 550.
450. 350.
350. 1000 eksi 600.
600. 450. 550. 500. 650.
1000 eksi 600.
400.
400. Wow.
İki tane Beşiktaş daha
Evet. İki tane matematik profesörü eşleşmiş. Bunlara zor soralım. 1650 eksi 700.
950. 900.
900. 900. 900'ün yarısı.
450.
450. 1400'ün yarısı.
550. 450. 450.
1400'ün yarısı.
300. 500. 800.
1400 lira babanız masaya koydu. Kardeşin de 700.
700.
700 artı 700 1400 yapıyor. Evet. Soralım.
Ömer yapar.
8888'in yarısı.
7000 3880. 4444.
4444. Ömer, tebrik ederim. Evet, finale kalanlar çikolata alsın. Geçen finale kim kalmıştı Yağız'la?
Muhammed.
Muhammed. Muhammed, sana burada çikolata yeter. Fazla çikolata aldı. Evet, toparlanıyoruz, çıkıyoruz gençler.